Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir kısıtlama haftası, yine evlerdeyiz. Psikolojik olarak bunaldığımız, gerildiğimiz, her şeye böyle saldırdığımız bu dönemde e, klarnet ve diğer enstrümanlar bizim en yakın arkadaşımız oluyor. E, dolayısıyla bu dezavantajı, eve hapsolduğumuz bu günleri avantajı aslında çevirebiliriz. En azından ilgisi olan, hobi olarak bu işi yapan, yapmak isteyen, öğrenen, öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize elimizden geldiği kadarıyla, bildiğimiz kadarını aktarmaya çalışıyorum. Ee, kanalıma da e, kurmuş olduğum bu kanalıma da yoğun bir ilgi oldu. Çok teşekkür ediyorum. Demek ki e, enstrümana gönül vermiş nice insanlar var. Bu çok güzel bir şey aslında bizim toplumumuz için. Biz öğrenelim, ileride evlatlarımız öğrensin, onlar öğretsin. Bu kültürü, bu kültürel değerimizi aslında gelecek nesillere aktar, aktarmak bizim e, en önemli görevlerimizden bir tanesi olmalı. E, şimdi e, yorum yapan arkadaşların da isteklerine cevap vermek e, ve onların e, dileklerini yerine getirmek için e, elimden geleni yapıyorum. E, orada e, okudum Nihavend makamı ile ilgili birkaç istekte bulunan arkadaşımız olmuş. Nedir ne değildir diye. Şimdi biraz bunun teorisinden bahsedelim. Nedir bu Nihavend makamı? Ve daha sonra herkesin kulağında yer etmiş, artık ezberlenmiş, her yerde çalınıp söylenen, e, Sezen Aksu'dan da bildiğimiz ve Nihavend makamına güzel örneklerden bir tanesi olan Kaybolan Yıllar adlı eseri de çalmaya çalışalım. Şimdi Nihavend makamı e, yerinden çalındığı zaman e, sol üzerinden çalınır. Yani boş klarnetin de adını aldığı bu sol üzerinden çalınır. Ama biz bunu buradaki sole, bu, buradaki sol üzerinden gösterelim. Dizek üzerinde baktığımız zaman teoride, kitaplarda baktığınızda buradaki solden başlar. Ama biz bunu buradan göstereceğiz. Şimdi e, bu beşli ve dörtlü olayları var ya, bunu Nihavend makamı üzerinde yerinden gösterecek olursak, Nihavend makamı e, rast, beş, e, rast perdesinden e, Buselik beşlisiyle başlar. Daha sonra Kürdi dörtlüsü ya da Hicaz dörtlüsü eklenir. Dediğim zaman kimse bir şey anlamaz arkadaşlar. Şimdi bunu biraz göstermeye çalışalım. Nedir yani rast perdesinde neva dediğimiz şey ne? Bunlardan biraz bahsedelim. Şimdi adamlar zamanında, tabii yıllarını vermiş adamlar bu işlere. Ve biz de e, notalara e, batı terimleriyle bu do, re, mi, fa, sol, la, si, do'ya bunlara Türk müziğinde isimler vermişler arkadaşlar. Rast dediğimiz şey aslında bizim e, sol sesimizin eş anlamı. Eğer bunu Türkçe ile e, Belirtecek ve anlatacak olursak eş anlam olarak söyleyebiliriz. Rast dediğim şey sol sestir arkadaşlar. Sol. Sol sesi rast'tır arkadaşlar. Mesela ee, şimdi sol üzerinden bir buselik beşlisi yapılır. Rast'ta sol üzeri derler ya. Rast dediğimiz şey aslında sol üzerinden bir buselik beşlisi. Peki bu buselik beşlisi nasıl ilerler? Beşli dediğim şey beş ses arkadaşlar. Şimdi sol, la, si bemol, do ve re yaptığımda beş sesi çalmış olurum. Bu da bizim buselik beşlimiz olur. Sol, la, si bemol, do, re. Çaldık. Bunu bir yokuş çıkıyor olarak düşünebilirsiniz. Yani yokuş, yokuş çıkıyoruz. Ve burada artık biraz bir nefeslenmemiz lazım değil mi? Biraz bir ara vermemiz lazım. İşte bu bizim güçlü sesimiz oluyor. Güçlü ses diyorlar ya. Güçlü ses. Dinlendiğimiz yer. Çıktık yokuşu. Güçlü seste durduk, mola veriyoruz. Daha sonra Neva'da Kürdi dörtlüsü. Şimdi Neva dediğimiz şey de Türk müziğinde re sesinin eş anlamlısıdır arkadaşlar. Neva. Mesela Do'nun adı çargahtır. Si'nin adı segahtır. La'nın adı dügahtır. Bu şekilde gider. Mesela Mi'nin adı Hüseyni'dir. Bu şekilde. Adamlar isim vermişler bunlara. Biz de Türk müziğinde bunları kullanıyoruz. Şimdi Neva'da rast, şey, pardon Neva'da Kürdi. Re, mi bemol, fa ve sol yaparsan buna Neva'da Buselik beşlisine Kürdi dörtlüsü eklemiş olur ve makamı tamamlarsın. Ne demek istedim? Üfleyelim. Önce Buselik beşlisi. Rahatım. Re, mi, fa, sol. Mi dedim, mi bemol. Aşağı inelim. Bakın Neva'da kaldım. Bu nereden çıktı şimdi? Fa diyez. Şimdi dizide yok değil mi arkadaşlar? Şimdi bizim e, Türk müziğinde yeden denen bir sesimiz var. Yeden. Yeden makamın son sesinden bir önceki ses. Bu makam dışında olabiliyor bazen. Yani buna basarak bu makamı bitiriyoruz. Aslında bu makam e, diziyi bitireceğimizin bir sinyali oluyor aslında. Yani karar sesinden önce basarak buna bu makamı, bu seyri bitireceğim anlamına geliyor. Yedeni de böyle anlatabiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi bir de şu ikinci şekli gösterelim. Yine Buselik beşimizi çıkıyoruz.
Şimdi Buselik beşimizi çıktık. Şimdi ne dedik? Neva'da Hicaz ekleyebilirsiniz buna. Şimdi yani Re üzeri Hicaz yapabilirsin burada o Hicaz dörtlüsünü. Şimdi Re üzeri, Re üzeri Hicaz nasıl da arkadaşlar? Re'den başlarsan mi'ye koma vermek zorundasın. Mi, fa diyez ve sol. Bu bizim Hicaz dörtlümüz. Re, mi koma, fa diyez, sol. Mi koma dikkat çok önemli. Şimdi mi komayı dudak salarak mi bemole düşürmemiz lazım. Ee, ama bunu e, mi bemole basıp arkadaki yani çift mi bemole basarsanız dudağı salmazsanız uşak koması olur. Hafif salarak rast koma, e, Hicaz komasını alabilirsiniz. O Hicaz komasını almamız lazım. Bu da bizim Hicaz dörtlümüz. Bakın şimdi önce Buselik beşlisi. Bu da bizim Hicaz dörtlümüz. Şimdi iki türlü de çıkıp inebilirsiniz. Ee, işte Buselik beşini çıktın. Ee, buradan mesela yukarı Hicaz çıkabilirsin. Hicaz çıkarken işte mi koma aldın, fa diyez sol yaptın. Sonra inerken bunu Kürdi'ye döndürebilirsin mesela. Mesela bu şekilde farklı tabii e, taksim örnekleriyle bunu çeşitlendirebilirsiniz. E, çok çok dinleyerek bunu geliştirebilirsiniz. Şimdi taksim örneğinden daha ziyade benim amacım burada şarkı olduğu için şimdi bu şarkıyı sol üzeri Nihavend göstermeye çalışalım. Şarkı sol üzerinden başlıyor ve dizimiz. Bu sefer burada Hicaz yok, sadece Kürdi. Kürdi dörtlüsünü kullanacağız. Devam edelim. Çünkü yukarılarda kullanacak. Ya da Dizimiz bu. İsimlerini söylemiştim, tekrar söylemiyorum. Yani bu la'dan sonra la, si bemol, do, re, re, mi bemol. Buradan ne atlamam? Fa'ya atlamam lazım değil mi? Şimdi benim fa'm bu. Buraya burada elini kaydıramazsan direkt böyle aç. Fa'ya al, sol. Bu şekilde gelebilirsin. Dizimiz bu. Şarkıya geçelim. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Değil mi? Öyle. Şimdi ne yaptık? Re'den başladım. Re, si, la, si, si, do, si yaptım orada. Bakın. Re, Re'den la'ya nasıl çıktım? Kromatik re, si bemol'e daha doğrusu. Re, si, la, si, do, si. Ne yapıyorum? La, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi bemol. Sonra bu sefer Re'den değil Do'dan başlayıp si bemol değil la'ya çıkacağım. Yapmak yerine yine kromatik. Çalış mesela, oraları çalış. Burada da la si la. Burada si do si yapmıştım ya, aynı tril perdesiyle tril alabilirsin. Ne yapıyorum burada? Fa mi, fa mi re mi fa fa mi re. Bu sefer bakın re'den başladım. Do'dan başladım. Si bemol'den bu sefer sol'e. Orayı nasıl yapabiliriz? Si bemol'den sol'e kromatik. Si, sol, fa, sol, sol. Ne yapıyorum? Sol, sol, fa, mi, fa, fa. Fa, fa, mi, re, re, do. Re, si. Mi, re, re, si. Do, do, re, do, si. Pardon. Do, re, mi, re, do. Bakın ben nasıl kapatıyorum? Böyle. Böyle tak diye değil. Yavaşça etli kısmıyla.
Değil. Yapabilirsin bak. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, do. Buradan şimdi do'dan direkt la'ya iniyorum. Yapabilirsin bak. La'dayken si, yani yapacağım ya. La'dayken si, si'deyken şu çarpma. Şu, şunda da yapabilirsin. La, si, do, re, re, do, si, si, la, sol, fa, diyez, sol. Bakın buradan mesela sol, fa diyez yerine sol, la, fa diyez. Bu şekilde girişi. Şimdi ne yaptım bakın. Re'den direkt la'ya. Kromatik de yapabilirsin. Ya da direkt La, si, do, si. Şimdi sol, la, si, si. Do, la, si, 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 do, re, re. Re'deyken mi var? Sol, la, si, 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 do, re, mi. Yapabilirsin bak. Mi'deyken re, mi, fa, mi. Re, mi, fa, mi. Tabi burada re, mi, fa, mi yapamayacağımıza göre şunu kaldığı zaman bir fa çarpması yapmış oluruz. Do, re, do, si, la. Yine aynı zaten. Orayı tekrar alıyor.
Sonra tekrar şimdi bana, orayı ne yapıyoruz? Şimdi e, Re'ye geleceğiz değil mi? Buradan tekrar şimdi bana kaybolan yıllarımızı verseler diyeceğiz ya. Orada mesela yolunu yap. Solden çek, çık mesela kromatik şeye, Re'ye. Neydi en son? Yapabilirsin. Şimdi şarkıyı bir bütün çalalım. Ee, bir de e, anlatırken göstermemiş olduğum o tiz bölümünde de şarkının ikinci bölümünü tizden çalalım. Ee, en azından bir fikir olsun. Ee, umarım işe yarar. Evet, şarkı bu şekilde arkadaşlar. Çalmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Umarım faydası olur.
İzleyin, dinleyin, e, çalmaya çalışın, yapmaya çalışın. E, videoyu eğer beğeniyorsanız ve e, tekrarını gelmesini istiyorsanız yorumlar yazın, e, fikirlerinizi paylaşın arkadaşlar. Kanalımız e, hızla büyüyor. Çok teşekkür ederim ilginiz için. E, bin aboneyi geçtik. Yani e, dilerim abone sayımız daha çok artar. Daha çok kişiye ulaşırız. Daha çok kişiye bu müzik sevgimizi, bu enstrüman e, sevgimizi geçirebiliriz. Umarım çığ gibi büyürüz. E, böylece de müzik e, kültürümüzü nesilden nesile de e, aktarmaya devam ederiz. Benden küçüklerime, küçüklerim büyüyünce onlar küçüklerine. Bu şekilde çığ gibi e, büyüsün müziğimiz, kültürümüz. Umarım herkese faydalı olur. Görüşmek üzere.